Holy Grail.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan, bugün birlikte Zula oynuyoruz. Yanımda Onur var, hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk diyeydin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Önceki videonun devamı değil mi?
Değil değil, o videoyu sildim. Onur bu odaya giremeyiz ya.
Ha, tamam.
Almadılar. Çık.
Gel karşıya gidelim.
Çık çık. Bulursam bir tane hemen videoyu durdurmama gerek kalmaz ya. Onur gel 131 gel, bir sancak savaşı atalım. Onur bizim takıma gel.
3000 metre koşmam gerek, görevim var.
Başladık. Onur'un pingi var beyler baya. Geçen videodaki itemlarımız yok. O videodaki itemlar bitmesine de zaten 15 saat falan kalmıştı. Yeni itemlar var. Galilare var. Şu bıçağımız var. Çitah yok. Stat. Çöl şahini var. Zaten onları sadece bir videoluk alabildim. Yani param bitti oyunda.
Furkan getiriyorum bayrağı.
Götürsen biz seni koruyoruz.
Benim karakterim kız mı? Yok değilmiş.
Bakayım. Yok babacım.
Yani salak biri önüme süs.
Sen adam gibi adam Onur babası. Coşturalım biraz Onur'u da. Abi şu bekleme süresi çok uzun ya. Bende eşya var, direkt giriyordun anasını.
Furkan görmedim mermiyi. Bayrağımı da alıyorlar, alıyorlar.
Koruyun lan koruyun. Bizim manyak nereye gidiyor? Onur bayrağımızı aldılar.
İndirdim.
Heh al diyor.
Tamam, bir daha indirdim.
İndirdim. Easy peasy lemon squeezy.
Bayrak bende, koruyun beni.
Biz ne yapıyoruz?
Furkan aynen orada dur, koru beni.
Ben rastgele sıkıyorum anasını, birine değiyor.
Tamam sayı.
Helal.
Mehmetçik alalım. Geçen videoda prosu vardı. Ya mal arkanda arkanda Avel.
O bombayla almışım lan adamı. Ay bayrağı aldı, bayrağı aldı Furkan.
Al işte. Oğlum gözlerimle gördüm lan bayrağı alışını.
Ben de gördüm.
O ne lan? Abi Çitah ya. Favorim şu Çitah ya.
İndirdim, indirdim adamı, indirdim. Bu lider
Bir gün beni bu oyuna başlattın. Nakit yatıracağım şunu. EP falan alacağım.
yine mi kaybetti bayrağı?
Çekeceğim Çita'yı. Ben Çita'yla çok iyi oynuyordum yani.
Oğlum bayrağı kurtarıyor, geriden gidiyorlar.
Bu videoda o kadar iyi oynayamamış olabilirim.
Aha savun Furkan çabuk.
Alın bayrağı la.
Biliyorum ben sniper var ama.
Ben de sniper'la falan bayrak getirdim biliyor musun? Önceki videoda. Arkadaşlar bu bildiğiniz bayrak mendil kapmaca tarzı bir şey ya.
Onlar sayı almadı değil mi?
Ama adam bir tanesi bizim base'de.
Johnny öldürdü.
Johi. Ama Mehmetçik prosu var. Ben şu Galil'i sevdim ama güzel silah.
Koş Cansı koş.
Şuna baksana yani gerçek Galil yani. CS'deki Galil gerçeği değil. Bu hakiki olan. Allah belanızı versin ya. Al statı. Tepelerde savaşacağım ben. Hazır mısın Onur?
Tamam ben de kat aldım. Ben de sniper aldım. Beraber
Onur pingin yok lan o kadar. Benim var ama bak.
kim?
He düştü. Bayağı düştü hatta.
O bindiğim Furkan.
Bir seferde 100 ping falan düştü.
Tamam sniper
Ben bu sefer bayrak almayacağım ya. Alsam mı?
alacağız.
Statım var gerçi. Bayrak.
Nereden vuruyor adam ya? Ya ne yapacağım sniper al al hova type 87.
Bence de.
Koş bayrağı. Furkan hadi bayrağı al koruyor.
Lan beynimde lagırla taradım. Allah be bıçağı atıyordum. Adamda kolt varmış lan. Utandım kendimden. Hop. Mehmetçik de güzel silah. Alabilsem keşke.
2-0 yeniyoruz
Sanırım geçen videoda ondan bitmesine bir saat falan kalmıştı. 12 gün.
Ben gidip bayrak.
Yuh! Adamlar bizim base'den bayrak alamıyor ama iyi de savunuyorlar yani. Biz yeniyoruz gerçi.
Adam fena kullan. O karşı takım niye kullanıyor sniper?
İçime gireydin. Base. Bu maç almalıyız.
Ben hemen arkanda.
Bir de benim favori sözümü yapıştırmam lazım. Selamünaleyküm. Oh yeah. Millet o kadar çok aleykümselam demeyi istiyor ki.
Hadi ben şeyi gösterelim. Ne spreyimizi.
İki kere falan basıyor.
Bak.
Ben şeyi gösterelim. Ne
Ben şuraya yaptım bak sprey.
You can now need the matter. Bıçak gel lan, bıçak gel lan. Hot silah çekti. Allah.
Ya şu bayrağı alamam. Fena savunuyor.
Bizim bayrak nerede ya? Almamız gereken. Manyak çitayla yürüdü üzerime. Oho, adam Michael Jackson yapıyor. Ama 30 pingim var. Niye kasıyor bu oyun ya? Grafikleri de öyle fazla açmadım. En düşük quality'de oynarsam video kötü olur.
Biliyorum, görüyor musun?
O kadar kişi bizim base'desiniz. Savunun yani bir zahmet. Aldı lan bayrağı.
Furkan öldürdüler beni, bayrağı al.
Yürü be yiğido. Böyle durunca da kabak gibi belli oluyor.
Herif bayrak yerine ışınlandı gene kendine.
Ne güzel vurdum be ona.
Aa, bayrağı aldı.
Oğlum nerede lan bu?
Sen kimin bayrağını kimin base'ini alıyorsun lan?
Aa, bayrağı aldı.
Onur koru. Yürekli bir asker gidiyordu oradan. Allah kahretsin.
I love you.
Olsun, bayrağı çok güzel yerde düşürdüm.
Furkan bu videoda bir şey unuttun. Hayır. Furkan bu videoda bir şey unuttun.
Haydi gidelim. Allah.
Orası senden.
Dostum.
Hadi.
Neyi?
Onun bayrağı almışlar.
O ne lan, adam uçuyor, çita mı?
Hayır, yakalayabildim. Oğlum uzun sürüyor valla.
Onur. Gitti bayrak.
Az kaldı, savun. Al bıçağı eline koy. Hakaret. Bunlar bir sayı aldıysa biz 3 sayı alacağız.
He, Dragunov şu mu?
Kazandım.
Gördüm.
Sayı aldıysa biz 3 sayı alacağız.
Bitti. Kaç dakika olmuş video? 10 dakika olmuş, bir maç daha atarız. Gel bir de Onur gemi oynayak ya, bulabilirsek. Biz bir oyun bulup gelelim.
150.
Devam edelim. Ola kaç demiştin?
Gel.
Ama ben oyundan çıkamıyorum.
150 hadi.
Heh, geri.
Evet 150.
150 mi? 150 mi?
Evet 150. Bir baş.
Gir.
Hadi başlat videoyu.
Evet arkadaşlar. Aa tamam, güzel. 100 galibiyet. Allah şükür be. Hep 50 geliyor.
Nova.
Beyler bunda taktik M4'ü alıp aşağıdan yardıracağız.
Da şapkan lazım.
M4 müydü o silahın adı neydi? M3 müydü?
Adam geliyor. Ben gördüm onu.
Pompalı işte. Nova. <laughs>
Uf, adama bak. Da şapkan lazım. Adam geliyor. Adama bak.
Allah kahretsin. Ne güzel ses.
Adamlar gözüküyor Furkan.
Ben bu oyunu seslendirenleri tanımak istiyorum. Çok güzel seslendirmiş.
Çok kötü oynadım ya.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Buraya da bakın. Allah'ım.
Hemen aleykümselam be olur.
Adamı kıçından vurdum.
Eyvallah. Dediğim gibi taktik.
Adamı kıçından nasıl lan?
Adamsın.
Güzel garip bir silah buldum.
PP Bizon. Var mı lan bu oyunda? Şaşırttın beni oyun.
Güzel garip.
Allah.
Ben de video diye yapabilirsin biliyor musun?
Patladım lan. İçime aldım bomba. Bu Zula videosunda güzel oynayamadım.
Furkan kapı girişinde bak şey imzam var gördün mü?
Ya abi bıçak atıyordum ya.
Kapı girişinde bak şey imzam var gördün mü?
Abi bacağından vurdum herifin. Bari badı vuraydım. Çıkacak buradan. Tutuş yemedi, kaçtı. Ya da bizimkiler oraya gidip hunharca yedi onu.
Evet.
Abi bu nasıl bir sıkış ya? Ben hep silahla teker teker sıkıyorum herhalde genelde. Adamlar direkt tarıyor ya.
Rahmetliyi çok severdim.
Gerçi ben de bazen tarıyorum.
Rahmetli çok severdim.
Rahmetli çok bilirdik. Yanlış söyleme. Maskara. Yok yok babacım. Al M4, M3 ya. Adamların base'ini basacağız.
Adamlar üç kişi aynı yerden geldi lan.
Tabi bizim base'i basmadılar.
Katliam yaptı.
Ben de UTS vardı anasını, havayı uçuruyordum onunla.
Adamlar üç kişi aynı yerden geldi lan. Katliam yaptı.
Bombayla öldürdüm.
Biz neyiz? Biz Zula mıyız? Kasma be. Aa. Boş. Looking down in the matter.
İbrahim sen yeniyoruz hadi.
Çok iyi, çok iyi.
Ben sana yeniyoruz hadi.
Allah be, 3 kişiyi aldım be. <laughs> Pompalıyla base bastım. Güzel, 6 kişiyi aldık gene, biz 6 aldım ya. 5-6 oynuyorum. Ben Zula'yı fazla oynamadığım için. Ya öyle pek iyi oynamam beklemiyorum. Zula'yı iyi oynarım diye bir iddiam da yok. Gelmiyor.
Spawn peek. Hiç beklemiyordum oradan gelmesini. Oh! Google mı lan şu değilmiş. Renkleri benziyor. Öyle bir baktım ki Google mu yazıyor orada. Allah Allah. Haydanam. Ya. Colt mu yedik ya? Abi şu silahla ne biçim dedim. Ve gülücük takmış üzerine. Ne? Kafam kaşındı. Ah hala kaşınıyor. Lan ben terse mi gidiyor? Ah! Abi
Oğlum o kadar base'lerde dolanıyor ki artık o bizim base mi diyorum adam görünce.
Lan ben ikinci yıkılmayı unuttum. Şimdi mi öyle mi?
Fare. Şimdi çok kızdım bak. Silvester.
Abi şu köpek neyde vardı? Bir ara vardı ya, Bernard mıydı?
Çayla bacağı.
Öyle bir dizi vardı. Film vardı. Çizgi dizi vardı. Böyle TRT 1'de çıkıyordu. Salak bir tane ayı vardı.
İyi Furkan hemen arkandayım.
Biliyor musun sen onu Onur? Yok lan o değil. <laughs> O değil. Oh!
Karı mı vurdu?
Ben bu oyunlarda çok oyunun içindeymiş gibi hissediyorum ya. Birini gördüğüm zaman birden korkuyorum. CS Bilal'lere falan söyle. Hop!
Kim yaptım?
Oo! Havaya uçtu.
Ne?
Ah be. İyi 8 dedik. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.